Hepinize merhaba arkadaşlar. Dizimizin devamı. Ay ne oldu bu ya? Hı. Ay sabah olmuş ya. Saate bakayım mı? On bir buçuk. Tamam bari. Balı da yorulmuşum. Üf, o Doruk'un yüzünü aslında hiç göresim yok ama neyse. Birazcık duşa gireyim. Yanıyor evim. Na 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 na. Tamamdır. Bu kadar duş yeter. Biraz maske yapalım. Bu maskeyi değil. Bunu yapalım. Şurada oturalım. Telefona bakayım bari. İşte biraz zaman sonra ay maske de bitmiştir artık. Şunu çıkartalım. Bir anda telefonu çalar. Ha. Alo. Alo, kimsiniz? Ha e, Melis ben e, Ali. Aa Ali sen misin? Evet, sen beni niye hiç yazmıyorsun, aramıyorsun, soruyorsun, sormuyorsun? Ben sana e, bir şeyler yazıyorum da görmüyorsun yazdıklarımı. Ya üf, şu salak Doruk var ya, işte o senin telefon numaranı, Instagram hesabını falan tüm he, he, tüm hesaplarını benden sildi işte, o yüzden yazamadım. Ha, bugün e, işte bir kafede buluşalım mı? Saat bir buçuk, hadi on iki buçukta olsun. Tamam. O zaman e, İstanbul Boğaz söyle işte adresi. Tamam, ben o zaman oraya gelirim. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Ay, vallahi bugün de bunu giyelim. Biraz makyaj yapmazsak olmaz. Krem, şık şık şık. Fondöten, şık şık şık. Ruj. Vücut spreyi. Parfüm. Ay hazırım vallahi de ben. Telefonu almaya gerek yok ya. Aa, merhaba Damla abla. Merhaba. E, Doruk yok mu? Damla abla dur, bu sefer sen çağırsana ya. E tabi çağırayım. Giderken içinden Allah Allah bunlar ne yaşamış dün akşam. Neyse, küsler mi acaba? Neyse ya.
Mert. Ay anne. Mert aç kapıyı. Ha Damla abla sen miydin? Uyuyorum da uyuyordum da kusura bakma. Sorun değil ya. Hadi yemek hazır. Ee, Melis'le birlikte seni bekliyoruz. Tamam geliyorum, üstümde değişip. Tamam. Ben de bugün şunu giyeyim. İçinden o bu bu kadar güzel olmuş. Nereye gidiyor ki acaba? Damla abla ben odamda yiyorum. Niye kızım burada rahat yeseydin? Bazı gıcıklar yüzünden burada he- ye- yeme hevesim kaçtı da. Afiyet olsun. Zıkkım İnşallah boğazımda kalır. Tövbe de. Tövbe tövbe. Çok güzel olmuş Damla abla. Teşekkürler de siz akşam bir şey mi oldu? Bir olay mı oldu? Niye bu kadar küssünüz? Bir olay olmadı ya öyle. Tamam bir şey olursa söyle bana. Bir de ben bugün erken biraz şimdi, şimdi çıkabilir miyim? Şey e, oğlumun doğum günü var da hazırlık yapacağım. Aa tabii tabii çık şimdi. E, iyi ki doğdun dileklerimizi iletirsin değil mi? Tabii tabii iletirim. Tamam iyi ki doğdum, iyi ki doğmuş vardı oğlunuz. Aa, teşekkürler. Ben çıkıyorum o zaman. Tamam görüşürüz. Bay bay. Bu kesin biriyle buluşacak. Ben onu gizlice izlemem lazım. Çünkü ondan hoşlanan biri olarak onu izlemem lazım. Ve kardeş bile olsak o kimseyle buluşamaz. Bence bu güzel oldu. Ay valla. Şunu da yiyeyim. Tabağımı da koyayım şuraya. Gideyim ben artık. Ay bu bornoz burada ne işe yarıyor? Ben çıktım. Tamam. İşte ikisi de giderler.
Ay geçeyim ben şöyle. Geç kalmadım umarım. Yok yok, ben daha yeni gelmiştim zaten. Otur. Tamam. Ee, şey e, garsonu çağıralım, ondan sonra sohbet ederiz. Tamam. Garson bakar mısın be? Tabii geldi. Ne isterdiniz? Ben bir kahve alayım. Ben de bir kahve alayım. Hemen geliyor. Afiyet olsun efendim. Sağ olun. Ay buraya geldi mi? Aa, oradalar. Onun yanındaki Ali mi? Neyse izleyeyim bari şurada. <laughs> Gel, gerçekten mi? Evet ya, o kadar sinir oldum ki. Bir tane yapıştırdım çocuğa, gitti valla. E, bu arada e, yeni okuduğun okul neresi? Ben kol- kolejde okuyorum yani. Annem babamın e, annem babam zengin olduğu için koleje yazdırdılar beni. Öyle mi? Güzel. Sen de kayıt olsana oraya. Ee, bilmiyorum ki. Ama benim okulum güzel ya. Tamam peki. Kalkalım mı artık? Tamam. Ben gidiyorum. Tamam, ben de gidiyorum. İşte Ali buradan gider. Ee, Melis de giderken Doruk'u görür. A, a, Doruk. Ya sabır ya selamet ya Resulallah. Doruk. Ee, Melis. Doruk sen beni takip mi ediyorsun? Yo, ne alakası var ya? Doruk bak bana doğruları söyle. Beni takip ediyorsun değil mi? Evet takip ediyorum çünkü seni kıskanıyorum. Ali ile buluşmanı seni kıskanıyorum, tamam mı? Bir daha da Ali ile bulu- buluşmayacaksın. Ne? Ali ile beni kıskanıyor musun? Evet. Ben ne dedim? Ali ile seni kıskanıyorum dedin.
Ya Doruk gerçekten beni Ali ile mi kıskandın ya? E, niye ki? Ya Doruk sen saf mısın? Ben kaç aydan beri, hatta seneden beri senden hoşlanıyorum ve sen bunun farkında değil misin Ayla? Seni kıskandırmak için Ali ile birlikte oldum. Çünkü sen de, ben de seni Gamze ile kıskanıyorum. Ne? Ee, ben ne dedim? Gamze ile seni kıskanıyorum dedim. Ay içinden. Ay ne yapacağım şimdi ben? Eve gidelim, evde konuşuruz. Bence de. Eve giderler. Allah'ım. Gerçekten çok yoruldum. Ki sen aldın. Sen bence üstünü değiştir, öyle konuşuruz. Peki. Ay. Geldim. Şimdi ben bir konuşabilir miyim ilk önce? İlk önce ben konuşacağım. Peki kadınlar önden. Şimdi ben seni Gamze ile kıskanıyorum. Sen de beni Ali ile kıskanıyorsun. Yani e, kısacası ikimiz de birbirimizden hoşlanıyoruz. Konuşabilir miyim? Konuş. İçinden Allah'ım konuşurken bile izin istiyorum ya. Neyse. Bir şey mi dedin? Hayır. Neyse konuşuyorum. Konuş. Sen benden hoşlandığına göre, ben de senden hoşlandığıma göre benle çıkar mısın? Ne? Biz üvey kardeşiz. Pardon ama hatırlatırım. Olabilir yani üvey kardeşiz ama kardeş değiliz. Üvey kardeşle kardeş demek ayrı bir şey. Peki. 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 Tamam peki. E, kabul ediyor musun? Ee, evet ediyorum. Ne? Gerçekten mi? Nerede lan şey? Çok mutlu oldum gerçekten de. <laughs> Neyse ben odama gidiyorum, üstümü değiştireceğim. Tamam. Oh be. Oh be, rahatladım gerçekten de.
Sen şunu giyeyim. Bari ben de oturayım. Ay gerçekten çok sevindim ya. Neyse şunu giyeyim ben de. Ya da bunu değil de şunu giyeyim. Ben geldim. Hoş geldin. Ay iş. Vallahi var ya, rahatladım. Ben de ya. Neyse ben yatmaya gidiyorum. Tamam ben de. İyi geceler. Ay, iyi geceler. Hı, ne yapıyorsun Doruk? Ee, seni öpemez miyim? Sevgilimsin ya sonuçta. Tamam da daha o aşamaya gelmedik yani biz. Tamam neyse ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler. Allah'ım yarabbim, öpmeye kalktı bir de ya. Neyse yatayım ben de. Ben de yatayım bari. Ay. Arkadaşlar ve dizimizin sonu gelir. Eğer bu diziye devam etmemi istiyorsanız ee, kaç beğeni? Ya da bir belirli beğeni yok. Yorumlara devam et yazarsınız. Etmemi istemiyorsanız yeni bir diziye bas- başlamamı ve yeni karakterler, yeni ev olmasını istiyorsanız farklı bir diziye başla yazabilirsiniz. Gerçekten izlenmeleri için çok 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 teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Lan.